Arkadaşlar biz nereye geldik? Burada bu ilk başta bir kahvaltı sarayı var. Acayip güzel zeytini var. Bu Ankara'da olanlara tavsiye ederim. Çok güzel zeytin var. Bakın burada da pet shop gibi akvaryumu var. Kuşçuları var Aysima. Şöyle bakalım mı be?
Evet.
Kaktüsleri koymuşlar buraya. Hmm, balık mı istiyorsun sen? Aa, sülük bile var. Sülük. Balıklara bakın balıklara. Aa, kuşlar. Ay Aysima, tavşanların güzelliğine bak Aysima. Çok güzeller.
Aa, gördüm.
Bunlar da hamster. Bak bunlar fare.
Evet.
<laughs>
Aa, burada da var.
Burada da balıklar varmış. Aman kocaman balıklar varmış.
Burada da balıklar var.
Hmm.
Büyük balıklar, küçük balık.
Sıradaki hayvanımız balık mı olacak Aysima? Ha?
Aa.
Hoş geldiniz, buyurun.
Koş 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 koş. Ay.
Aa, burada da tavşanlar.
Ay burada da varmış. Bunlar ne kadar?
dört yüz lira cüce tavşan efendim onlar.
Ha, büyümüyor. Bunların tuvalet eğitim falan da oluyor galiba.
Verilebiliyor.
Verilebiliyor.
Evet.
Öyle mi? Ha.
Aa, horoz.
Çok tatlılar.
Anne bak horoz.
Evet aşkım. Ne aşkım?
Orada da kuşlar. Aa, horoz.
Of, her şey var Aysima burada, canavar gibi sürekli. Hepsi beni alın diye çabalıyor. Ay.
Hepsi çok güzel. Aa, burada da var.
Ay, sonra bakarız biz bu videomuza.
Aa, ileride de var.
Hayvanlarımıza bakalım oldu mu?
İleride de var.
Evet aşkım.
Burada hayvan yok.
Hmm. Ay çok ses ediyorlar Aysima bunlar ya.
Evet.
Hmm.
Burada var mı? Aa, burada var mı?
Aa, orada da mı balıklar var? Hı hı.
İçeride de var.
Evet. Aysima horozlara bak.
Aa, burada da varmış.
Ha, bak bak papağana bak Aysima kocaman.
Ateşler da.
Aa, kocamanmış.
Aa,
Hmm.
işte. Kapan.
Bak bunların kafası kırmızıymış. Kırmızı kafalı. Bunlar sultan mı?
Rozella papağanı hanımefendi.
Ha, daha farklı. Bir büyükleri gibi değil mi?
Evet.
Hı.
Ben çiziyorum.
Sultan şunlar mı oluyor?
Sultan karşıdakiler.
Bunlar ne? Bunlar da mı farklı?
Onlar da sevda papağanı.
Ha, farklı farklı.
Hadi çizerim.
Hadi. Sen balık manyağı mısın Aysima? Tavşan bak bir tane, bak bak bir tane gördün mü?
Evet.
Salaşıyor.
Orada da var.
Aynen.
Orada da bir sürü.
Ay bir sürü kuşlar.
Bir sürü.
Var. Aa, orada da mekbek
Çok mu beğendin burayı?
Evet.
Hiç kaplumbağa göremedik.
Burada da ölmüştü.
Değil mi? Kaplumbağa göremedik. Su kaplum su kaplumbağası yok mu? Su kaplumbağası yok. Hmm.
Kaplumbağa.
Yokmuş aşkım.
Bir tane adam varmış.
Burada da küçük. Aynen aşkım, bir iki tane var burada da. Hadi çıkalım burada. Çok güzeldi değil mi? Değil mi Aysima? Çok güzeldi. Hayvanat bahçesi gibi. Öyle mi Aysima?
Evet.
Evet. Ulusal'de devam ediyoruz. Ulusal'in güzelliğine bakın. Her şey var. Her şey de taze oluyor burada ve daha uygun oluyor. İnek ayakları bile var Aysima. Gördün mü? <laughs> Balık. Kafalara bak Aysima. Hmm. Aa, kafa kafa. Kafa. Hadi aşkım balık aldık, şunu bir ödeyelim. Temizlenmiş, gel buraya. Mö'leri gördün mü? Me, bak M'nin kafasına bak Aysima. Me. Bir de peynir zeytin alacağız. Dediğimiz yer arkadaşlar. Bu çıkışın hemen solundaki kahvaltı sarayı. Acayip güzel. Ay pişmiş kelle. Hmm, böyle lezzetler de var. Buraya gelirseniz buranın zeytinini bir deneyin. Acayip güzel. Tavsiye ediyorum. Önemli tavsiye ediyorum. Çok güzel. Ah, şimdi şunları ödeyeceğiz Aysima. Şunları ödeyelim.
Yapsana mı?
Nesini yapıp sonra malzememizi alıyoruz.
Abi verdi.
Kahvaltı sarayını gezmeye devam edelim. Aldık değil mi zeytinimizi, peynirimizi?
Evet.
Aldık. Burası çok güzel ya. Ben çok beğeniyorum Aysima. Of, burada ne varmış? Alıç mı bu? Alıç gelmiş. Ha. Bak burada da oyuncaklar varmış, gördün mü? Bak. Hmm, köpüşler varmış.
Gidelim mi bir? Gidelim mi?
Gidelim mi? Gel gel gidelim. Baba bekliyor. Arabamızı çekebilirler Aysima. Biliyor musun? Ay her yerde alıç var ya. Alıç, alıç zamanı demek ki. Hadi aşkım yürü. Şimdi aa havyar var.
Anne.
Aa, ölmüşler annem.
Ölmüşler ya değil mi? Evet.
Ölmüşler. Aa.
Yengeç.
Çıktım içeriden. <laughs> Tam çıkışta kahve yapan ayıcığı gördünüz mü? Değil mi Aysima? Kahve yapan ayıcık bu. Bak kahve dövüyor. Ay çok güzel ayıcık dövüyor bunu. <laughs> Bak. Biraz işi zor Aysima onun. Beğendin mi? Evet. Karşısı zaten hayvanlar vardı. Şimdi orayı kaldırmışlar. Tek tarafta var sadece. Balıkçılar Çarşısı ya da Tarihi Ulus Hali adıyla. Burası harika. Biz buradan vazgeçemiyoruz.